Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mesnevi Nuriye'den Lasiyyemalar. Aziz arkadaş, imanı billah, Allah'a iman ile ahiret imanı arasındaki telazuma geldik. Hazır ol, dinle. Birbirini iktiza ediyorlar. Bir sultan itaat edenlere mükafat ve isyan edenlere de mücazat etmezse saltanatı inhidama yüz çevirir. Ve keza bir sultanın sağında lütuf ve merhamet ve solunda kahır ve terbiye lazımdır. Mükafat merhametin iktizasıdır. Terbiye de mücazatı ister. Mükafat ve mücazat menzilleri ahirettir. Ve keza yüksek bir hikmet ve adalet sahibi bir sultan saltanatının şanını kusurdan saklamak üzere kendisine iltica edenleri taltif, lütuflandırmak ve hakimiyetinin haşmetini göstermek için milletinin hukukunu muhafaza eder. Bu cihetlerin mühim bir kısmı ahirette olur. Ve keza lebalep dolu hazinelere malik ve sehavet mutlakaya sahip olan bir sultan için umumi ve daimi bir dar ziyafet lazımdır. Ve ayrı ayrı ihtiyaç sahiplerinin devam ve bekalarını ister. Bu da ancak ahirette olur. Ve keza bir cemal sahibi, bir güzellik sahibi daima hüsün ve cemalini görmek ve göstermek ister. Bu ise ahiretin vücudunu ister. Çünkü daimi bir cemal, daimi bir güzellik, zail ve muvakkat bir müştaka razı olmaz. Onun da devamını ister. Bu da ahireti ister. Ve keza yardım isteyenlere yardım ve dua edenlere cevap vermek hususunda pek rahimane bir şefkat sahibi olan bir sultan ki edna bir mahlukun edna bir isteğini derhal yapar verir. Elbette bütün mahlukatın en büyük bir ihtiyacını kemal-i suhuletle yapar. Böyle umumi ve en mühim bir ihtiyaç ancak ahirettir. Ve keza icraatından, faaliyetinden anlaşılan pek harika bir ihtişam içinde bir saltanatı varken milletinin içtimaları için yalnız dar bir misafirhane yapılmış. Daimi olarak milleti istihap edemez, daima dolar boşalır. Ve bir imtihan meydanı var. Her vakit değişir, tebeddül eder. Ve sultanın bazı asar sanatına ve ihsanatına bazı numuneler göstermek için meclisleri var. Zaman zaman tahavvül eder. Bu vaziyet, bu dar menzil ve meydan ve meşherden sonra daimi bir menzil, sabit saraylar, açık hazineler bulunup ve sakinleri sabit ve daimi kalacaklarına bilbedahe delalet eder.
Ve keza dikkat sahibi bir sultan ki milletinin bütün amellerini, ef'allerini, hizmetlerini, hacetlerini tamamıyla yazar ve yazdırır ve mülkünde cereyan eden her bir hadise ve her bir vakıanın suretlerini, fotoğraflarını alıp tespit ve hıfz ederse, elbette bu vaziyet bir muhasebenin, bir muhakemenin, bir mükafat ve mücazatın vuku'a geleceğine kat'i bir surette delalet eder. Ve keza mükafat ve mücazat hakkında tekrar ile pek çok vaatleri ve tehditleri olursa ve o vaadü vaid edilen şeyler kudretine ağır gelmezse ve o şeyler raiyeti için pek ehemmiyetli olursa elbette söz verdiği şeylerde hilaf olmayacak. Çünkü hulfül vaat, vaadinden dönmek kudretine, izzetine zıttır. Ve keza haddi tevatüre bağlı olan muhbirlerin ittifak ve icmalarına göre o muhteşem ve azim saltanatın medarı ve cevelengahı ancak ahiret memleketidir. Bu küçük menziller, meydanlar o azamete daimi bir mekan olamaz. Çünkü bu gibi zail, mütebeddil şeyler o müstekar saltanata makar olamaz. Evet, o sultan şu küçük menzilde ve meydanda çok şeyleri, içtimaları, iftirakları gösteriyor. Fakat bizzat maksat o şeyler değildir. Ancak ahiretin meydan-ı ekberinde vuku'a gelecek hallerin, emirlerin numunelerini göstermektir. Çünkü o mahşer-i azimde yapılacak muameleler bu küçücük numunelere göre cereyan edecektir. Demek bu menzilde gösterilen fani zail haller o alemde baki ve daimi semereler verecektir. Evet, o sultanın şu fani menzillerde ve korkunç meydanlarda gösterdiği hikmet, inayet, adalet, rahmet ve şefkatin fevkinde bir derecenin tasavvuru imkan haricidir. Elbette bu kadar yüksek ve geniş harika sanatlar, daimi mekanlar, sabit meskenleri ve zevalsiz sakinleri isterler ki o büyük hikmet ve adaletin hakikatlarına mazhar olsunlar. Ve illa şu görünen hikmet, inayet ve merhametin inkarı lazım gelir. Ve aynı zamanda bu kadar hikmetinden ve inayetinden zuhur eden fiiller sahibinin haşa, zalim, gaddar, sefih olduğuna zehap edilir. Bu ise inkılab-ı hakaikı istilzam eder. İnkılab-ı hakaik ise muhaldir. Hakikatin değişmesi. Bir şey mutlak güzellik iken mutlak çirkinlik olması muhaldir. Haşr Risalesi'nde geçiyor. Hayır mutlaktan hayır gelir, hüsnü mutlaktan güzellik gelir.
Hakim-i mutlaktan abes bir iş gelmez diyor yani. Ve keza şu muvakkat menzillerin saltanat-ı daimeye makar olacak bir şekle gireceğine pek çok deliller, bürhanlar vardır. Maaza bu alemi icat edip öteki alemi icat etmemek ve bu kainatı vücuda getirip öteki kainatı getirmemek, bu dünyayı yaratıp öteki dünyayı yaratmamak imkanı yoktur. Çünkü rububiyetin saltanatı mükafat ve mücazatı ister. Ve keza sani alemin her şeyi içine alıp ve her şeyi istila ve istiab etmiş bir rahmet-i vasiyası vardır. Validelerin hatta bir cihette nebatatın evladına olan şefkatleri ve küçük, zayıf yavrularının suhulet-i rızıkları o rahmet deryasından bir katredir. O bahr-ı rahmetin azametiyle şu fani dünyada bu kısa ömürde şu kadar zahmet ve belalar karışık, zail ve gayrı sabit olan şu nimetler ve ebedi bekayı isteyen insanlar arasında münasebet yoktur. Ve aynı zamanda iade edilmemek üzere zeval, nimeti nikmete, azaba, şefkati zahmete, muhabbeti musibete, lezzeti eleme ve rahmeti zıttına kalbeder. Ve keza alemde görünen tasarrufattan anlaşılıyor ki, sani alemin pek yüksek celalli, izzetli bir haysiyeti vardır ki, ubudiyetle sani'i tazim etmeyenlerin veya istihfaf edenlerin teediplerini tehir ve imhal etse bile ihmal etmez. Tehir, ileriye bıraksa da ihmal etmez. Onlar edeplendirilecek. Ve keza o sultanın emirlerini, nehilerini kıymetsiz görüp iman ile imtisal etmeyenler ve ibadetle kendilerine sevdirmeyenler ve şükran ile hürmette bulunmayanlar için rububiyetin ebedi karargahında elbette bir dar mükafat ve mücazat olacaktır. Ve keza bütün mahlukatta görünen hüsnü sanatlar, güzel sanatlar, intizamlar ve ihtimamlardan ve her şeyde takip etmekte olunan maslahat ve faidelerden anlaşılıyor ki, kainat tahtı tasarrufunda bulunan Sani Zülcelal'de pek büyük bir hikmet-i âmme vardır ki, itaat ile iltica edenlerin büyük taltif ve inamlara mazhar olacakları o hikmet-i âmmenin iktizasındandır. Ve keza görünüyor ki her şey layık mevkiine vaz ediliyor ve her hak, hak sahibine veriliyor ve her ihtiyaç sahibinin haceti ihtiyacı istediği gibi yapılır ve her sual edenlerin matlupları bilhassa istidat lisanıyla ve ihtiyacı fıtri lisanıyla veya ıstırar ve zaruret lisanıyla olsun cevaplandırılıyor.
Böyle eserleri görünen bir adalete bir mahkeme-i kübra lazımdır ki rububiyetin hakimiyetiyle hukuku ibad muhafaza edilsin. Çünkü fani olan şu dünya menzili o büyük adalet-i hakikiyeye mazhar olamaz. Öyleyse o büyük sultan-ı adil için bir cennet-i bakiye, bir cehennem-i daime lazımdır. Ve keza görünüyor ki bu alemin sahibi yaptığı şu kadar fiillerin delaletiyle harika bir sehavete sahip olduğu gibi nur ve ziya ile dolu güneşler ve meyve ve semereler ile hamile eşcar ve ağaçlar misüllü pek çok hazineleri vardır. Binaenaleyh bu ebedi sehavet, tükenmez servet, ebedi bir ziyafetgahı ister ve devam ile muhtaçların da devamı vücudunu iktiza eder. Zira nihayet bir sehavet, harika bir kerem, daima halka ihsan ve inam etmek iktiza eder. Bu ise ihsan ve inamlara minnettar ve muhtaç olanların devamı vücutlarını ister. Ve keza şu mucizeli ve hikmetli ef'al-i kerimanenin tezahüratından anlaşılıyor ki, sani failin pek gizli kemalatı vardır ve daima o kemalatı enzar-ı aleme arz ve teşhir etmek ister. Çünkü daimi bir kemal, daimi bir tezahürle takdir edicilerin devamı vücutlarını iktiza eder. Çünkü adem-i mutlaka namzet olan insan kemalata kıymet veremez ve istihsan ve takdire bedel, istiskal ve tahkir eder. Ve keza bu güzel, müzeyyen, münevver masnuatın sani için mücerret manevi bir cemal vardır ve onun mahfi hüsün ve cemal için pek çok mehasin ve letaifi vardır ki kısa akıllarımız ile idrak edemeyiz. Ez cümle o cemalin kesif aynelerinden biri sat-ı arzdır. Bu sat-ı arz her asırda, her mevsimde, her vakitte daima tecelli etmekte olan o cilvelerin gölgelerini teşhir, tavsif, ilan ve izhar eder. Ve keza hakaik sabit edendir ki, yüksek bir cemal sahibi bizzat kendi gözüyle ve bilvasıta başkasının gözüyle cemalini ve cemalinin inceliklerini görmek istiyor. Binaenaleyh cemal sermedi ve daim olursa behemehal onun inceliklerini gösteren aynelerinin de ebedi ve daimi olması zaruridir. Çünkü baki bir hüsün, fani bir müştaka razı olamaz. Ve zail ve fani bir aşıkın ebedi ve baki olan mahbubuna muhabbeti adavete kalp olur. Evet, insan eli veya fehmi yetişmediği güzel bir şeyi kendisini teselli için takbih eder. Bu itibarla bu alem sani istilzam ettiği gibi sani de alem-i ahireti istilzam eder.
Ve keza bu alemin saniinde pek rahimane bir şefkat vardır. Zira görüyoruz ki bu alemde yardım isteyen bir musibetzedeye kemali süratle yardım ediliyor. Dergâh-ı izzete iltica eden kurtuluyor. Sual eden saillerin istekleri veriliyor ve en adi bir zihayatın sesi işitiliyor ve haceti kabul ediliyor. İşte böyle bir şefkat sahibi nev-i beşerin en büyük, en lazım, en zaruri şedid bir haceti hakkında bütün insanlar namına yaptığı duada istediği cenneti ve saadet ebediyeyi ve ba'su ba'del mevti yapacak, bilhassa o reis-i muhteremin şu umumi duasına bütün zevil hayat, bütün mahlukat amin, amin diyorlar. Bak o zat öyle bir maksat, öyle bir gaye için saadet isteyip dua ediyor. İnsanı ve bütün mahlukatı esfel-i safilin olan fenai mutlaka sükuttan, kıymetsizlikten, faidesizlikten, abesiyetten, alay illiğin olan kıymete, bekaya, ulvi vazifeye, mektubat-ı samedani olması derecesine çıkarıyor. Bak hem öyle yüksek bir fizar istimdatkârane ile istiyor ve öyle tatlı bir niyaz-ı istirhamkârane ile yalvarıyor ki, güya bütün mevcudata, semavata, arza işittirip, vecde getirip duasına amin, Allahümme amin dedirtiyor. Acaba bütün Beni Adem'i arkasına alıp, şu arz üstünde durup, arş-ı azama müteveccihen el kaldırıp, nevi beşerin hülasayı ubudiyetini cami, hakikat ubudiyet Ahmedi aleyhissalatü vesselam içinde dua eden şu şeref-i nevi insan ve ferid-i kevn-ü zaman olan fahri kainat ne istiyor dinleyelim. Bak kendine ve ümmetine saadet ebediye istiyor, beka istiyor, cennet istiyor. Hem mevcudat aynelerinde cemallerini gösteren bütün esma-i kutsiye ilahiye ile beraber istiyor. O esmadan şefaat talep ediyor. Görüyorsun, eğer ahiretin hesapsız esbab-ı mucibesi, ahiretin hesapsız mucib esbabı, delail-i vücudu olmasaydı, yani hesapsız ahireti gerektiren, icap eden sebepler var. Onun dışında delail-i vücudu olmasaydı, yalnız şu zatın tek duası baharımızın icadı kadar Halık Rahim'in kudretine hafif gelen şu cennetin binasına sebebiyet verecekti. Demek nasıl ki o zatın risaleti şu dar imtihanın açılmasına sebebiyet verdi. Levlâke levlâke lemâ halaktul eflâk sırrına mazhar oldu. Onun gibi ubudiyeti dahi öteki dar-ı saadetin açılmasına sebebiyet.
Allahümme salli ve sellim ala zâlikel habibillezî huve seyyidül kevneyni ve fahrul âlemeyni ve hayatud dâreyni ve vesiletus saadeteyni ve zul cenaheyni ve rasulü thekaleyni ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ala ihvanihi minen nebiyyine vel murselin. Amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Rızaen lillahi teala. El Fatiha.